Türkiye'nin Ekim ayından bu yana belki de en sıcak başlığı Terörsüz Türkiye gündemi. Bu kapsamda çalışmalarda hız kesmeden devam ediyor. Bizim de çok kıymetli bir konuğumuz var. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı Mustafa Işık. Hem bu süreci konuşacağız hem derneğin çalışmalarını konuşacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de e, bu mekanda şehit ailelerin ve gazilerin mabeti gibi gördüğü derneğinde sizleri de ağırlamaktan biz de onur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi dilerseniz biraz dernekten bahsedelim. Çalışmalardan, ne zaman kuruldu, nasıl işliyor biraz bahseder misiniz?
E, bin dokuz yüz on beş yılında Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın talimatıyla o dönem İstiklal Harbi'nden e, çıkan şehit ailelerin, gazilerin memleketlerine gidebilmeleri için kurulmuş bir dernek burası. E, Türkiye genelinde elli dört şube elli yedi temsilciliği bulunan, tamamı şehit aileleri ve gazilerden oluşan, otuz binin üzerinde üyesi bulunan en eski ve en köklü dernek. Kamu yararına çalışan ve iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı kanunla da bu ismi almış bir dernektir derneğimiz.
Ee, şimdi şuradan devam etmek istiyorum. Terörsüz Türkiye gündemi Ekim ayında oluşmaya başladı. Ardındansa peşi sıra gelişmeler yaşandı. Hı hı. Mecliste de bir komisyon oluşturuldu. Sizler de bu komisyonda bir konuşma yaptınız. E şimdi şuradan en başından başlamak istiyorum. Siz bu sürecin başında, sürecin oluşmaya başladığı zaman neler düşündünüz, neler hissettiniz?
Tabii e, siyasi liderlerin en üst perdeden ve hiç beklemediğimiz şekildeki bir konuşması e, bizleri de abondene etti. Şaşırdık, şaşkındık. Ne oluyoruz? Nasıl bir durum? İşte bir e, süreçten bahsediliyor. E, bilmediğimiz, e, eminim ki birçoğu milletvekilinin de bilmediği bir süreçti. E, bu süreçte biz de e, bu konuşmaları yapan siyasi liderlerle, devlet büyüklerimizle görüşmek en azından şehit ailelerin ve gazilerin tepkisini de bir nebze olsun durdurabilmek adına randevu talep ettik. E, tabii bu randevuya çok bir dönüş alamadık maalesef. E, gördük ama bilmediğimiz içi boş bir havuzdu. Bir havuz görüyoruz ama içinde ne olduğunu göremediğimiz bir havuzdu. Birden o havuzun içine de atlamanın hiçbir anlamı yoktu. O yüzden e, bekleyelim görelim diye biraz sakinleştirmek, ortamı ılımlı hale getirmek adına şehit ailelerimize ve gazilerimize e, çok telkinde bulundum. İşte bilmediğimiz bir durum. E, Endişeleri çok fazla olan şehit aileleri, gazileri durdurmak da kolay değildi. E, ta ki Samsun'da Sayın Cumhurbaşkanımızın içinizi rahat tutun şehit aileleri ve gaziler için, biz sizleri üzecek, incitecek hiçbir şey yapmadık, yapmayacağız demesi biraz daha sakinleşmelerine aslında e, neden oldu ailelerin.
Şimdi bu endişelerden bahsettiniz. Önce size bu endişeler neydi? Bundan bahsedeceğim, bunu soracağım. Ardındansa Cumhurbaşkanı Erdoğan evet Samsun'da bir hitapta bulundu. Ardındansa bir mektup kaleme aldı. Bu mektupta da aslında bizler şehitlerimizi, şehit yakınlarımızı, gazilerimizi incitecek herhangi bir şey yapmayacağız. Ne yaptığımızı biliyoruz ifadesini kullandı. E, genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Tabii e, bu dönemde Ekim ayından bugüne kadar gerek şehit ailelerimizden ve gazilerimizden gerek de vatandaşlardan en çok tepkiyi ben aldım. Niye duruyorsunuz? Niye susuyorsunuz? Buna hiçbir cevap vermeyecek misiniz? Ee, bu doğru mu? E, tabii kullanılan cümleler umut hakkıyla başlayıp terörist başının meclise gelip konuşturulması gibi bir e, cümleler olunca zaten o e, sözü yetim bıraktı, bizdeki tabir buydu. E, o yüzden de bunu göğüslemek, inanın öyle tepkiler vardı ki işte siyasi partilerin önüne siyah çelenkler bırakalım. Hatta daha ileri gidelim, şehit tabutlarını götürelim diyen e, şehit aileleri vardı, anne babaları vardı. Onların sesi olabilmek, inanın benim için de e, zor bir durumdu ki e, bir yandan devletin ortaya koymuş olduğu bir irade, e, bir yandan da senin otuz binin üzerinde temsil ettiğin bir iradeydi. E, ama çok iyi bir şekilde yönettiğimizi düşünüyoruz bu süreçte de biz. E, tabii ki bir gece bir fotoğrafın altında sabahlamış bir şehit babasının, işte e, vatan sağ olsun diyebilen bir şehit annesinin, bir şehit eşinin, işte dün de bahsettim, yorganın altında annem üzülmesin diye gizli gizli ağlayan bir şehit çocuğunun ve e, şehitlerin yaşayan şahitleri, gazilerin adına konuşmak da zordu. O kadar iyi bir şekilde dengeyi kurmamız gerekiyordu ki dünkü komisyonda. Belki e, konuşmamızdan rahatsız olan veya e, üzülen bir kesim de oldu kendince ama ben de onların hikayelerini anlatabilecek bir e, durumdayım. Yaklaşık yirmi yıl önce gazi olmuş ve on sekiz yıldır da şehit ailelerine ve gazilere hizmet eden birisiyim.
Yaptığımız konuşmadan sonrasında çok güzel geri dönüşler de aldık. Çünkü işte terörist başının e, affı, salıverilmesi, özgürleştirilmesiyle ilgili sürekli inanılmaz bir dezenformasyon ve sosyal medyada bir kirlilik vardı. E tabii ki bu şehit ailelerin, gazilerin tepkisini çekiyordu. E sonra işte genel affın gündeme geleceği, e daha sonra işte ana dilde eğitim gibi durumların söylenileceği. E, sonrasında duyuyorduk ki kısmi af olacak, işte hastalık, yaşlılık gibi sebeplerle bir şekilde terörist örgütün mensuplarının dışarı çıkacağı. E, bunlar şehit ailelerine, gazilerine en fazla incitendi. E, geçtiğimiz hafta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın da öncülüğünde burada tüm şube başkanlarımızı bir araya geldik. Ankara'da topladık ve kendilerini e, devlet büyüklerimizin tamamıyla, siyasi parti liderleriyle, e, kamu kurum ve kuruluşların e, temsilcileriyle karşılaştırdık. Endişelerinizi gelin anlatın, birebir o ağızdan sizler duyun dedik. E, bakanlıklarla, Milli Savunma Bakanımızla, Aile Bakanımızla, e, İçişleri Bakanımızla görüştürdük. E, hepsi de aynı şekilde biz sizleri Sayın Cumhurbaşkanımızın mektubunda yazdığı gibi sizleri incitecek bir adım atmadık, atmayacağız. Bundan asla şüpheniz olmasın. Hiçbir şekilde bu masa bir pazarlık masası ya da sizin endişelerinizin gündeme gelip e, konuşulacağı bir masa değil dediler. Tabii ki bu konuşmaların hepsi bizler adına da etkili oldu. Bunun sözü verilmesi üzerine de e, bizler elini kolunu sallayarak Öcalan'ın ve e, örgütünün mensuplarının e, dolaşmayacağının sözü verildikten sonra biz de evet yıllardır terör bitsin diye en fazla uğraşan biz şehit aileleri ve gazilerdik.
Evet, bunu sormak istiyorum aslında.
Yani
Çünkü olayın dolaylı değil doğrudan etkilenen tarafı olarak sizler ne düşündünüz? Bu sürecin başlangıcından bu yana hı hı. neler hissettiniz? Çünkü dediğimiz gibi bizler vatandaş olarak ve e, baktığımız zaman kamuoyunun ilk tepkilerine e, göz attığımızda şunu gördük. Şehit yakınları ne diyecek, gaziler ne tepki verecek? Sizler doğrudan etkilenen olduğunuz için neler düşünüyorsunuz? Bunu da merak ediyorum.
e, tabii işte anlattığım gibi ta ki geçen haftaya kadar hep endişeler, hep e, üzüntüler vardı. Burada gezdiğimizde bu sözler bizim şehit ailelerimize, gazilerimize verilince rahatladılar. E, ve hep beraber ortak elli dört şubemiz ve biz genel merkez yönetimi olarak ortak imza attığımız bir basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamamızda da şunu e, yine altını kalın bir şekilde çizerek burada konuşuyorum.
Terörün en fazla bitmesini isteyen bizleriz. Çünkü yıllardır hem canımızla hem vücudumuzun bir parçasıyla terörsüz Türkiye için biz uğraştık. Doğrudan bu işin tarafı da bizleriz. Ee, öyle olunca haliyle e, dedik ki evet, bize devlet yetkilileri bu sözü veriyorsa biz asla terörden beslenen, kandan beslenen, bizi öyle bu işi maşa gibi kullanan birileri görmesinler diye biz dedik ki kesinlikle terörsüz Türkiye'yi destekliyoruz ama bu sürecin de takipçisiyiz dedik. Çünkü e, dün konuşmamda da söyledim. Hı hı. Gerek o komisyonda bir gün değil her gün gidelim. Karar aşamasında sürekli bulunalım. E, bunları anlatalım, dinleyelim. Biz de e, ikna etmek değil kesinlikle. Bu yapmış olduğumuz görüşmeleri yedi bölgede bir proje gerçekleştirerek şehit ailelerimize ve gazilerimize anlatalım. E, birebir e, bakanlıklarla görüşmemizi, devlet yetkilileriyle görüşmemizi, işte siyasi partilerin liderleriyle görüşmemizi anlatalım ki bu süreçteki biz de e, doğrudan taraf olarak yerimizi alalım istedik.
Evet. Ee, şimdi sizler de gazi olarak burada da çok fazla e, sizin gibi bu vatan uğruna kendinden vazgeçmiş e, vatan evlatlarıyla birlikte olarak en çok aslında e, takip eden, en çok yorumları dinleyenlerden birisisiniz. E, bu kapsamda da şimdi biraz önce şunu söylediniz, çok fazla eleştiri aldığım da oldu dediniz. E, bu duruma baktığımız zaman şunu görüyoruz. Süreç o kadar hassas ki siz bile çok eleştiri alıyorsunuz. E, biraz bahseder misiniz? Bunlar size ne hissettirdi?
Ya e, tabii saygı duyuyorum. Canını, bir parçasını, e, işte evladını, eşini, çocuğunu, babasını e, ve işte vücudunda herhangi bir uzvunu kaybetmiş bir e, arkadaşımızın, kişinin e, hassasiyetini çok net bildiğim için e, ama onlardan da ben biriyim. Yani onlar gibi düşünüyorum. Onlarla beraber aynı şeyleri yaşıyorum. Biz aynı kaderi paylaşmış insanlarız. Onlardan ayrı düşünmem mümkün değil. E tabii burada e, üzücü olan işte e, çok eleştirilerden birisi işte vekillik sözümü aldım. İşte yok çocuklarını işe mi yerleştirdin? Kaç paraya sattın bizi gibi öyle yorumlar, çok üzücü yorumlar da aldım. Ya oysa ki ben de bir gaziyim. Niye ben bir şehit ailesinin ya da gazinin hakkını savunmayıp da böyle e, durumlara gireyim diye.
E, ama çok normal bunları söylemeleri bu süreçte de. Durmamızın, susmamızın sebebi sadece önümüzü görmekti. Bilelim süreci, ne yapılıyor, ne yapılacak öğrenelim ki ona göre cevap verelimdi. Çünkü hakikaten hassas bir e, zamandan geçiyoruz. E, ona göre de dengeleri o kadar ayarlamaya çalıştık ki e, gücümüzün nispetinde tabii ki kırıldığımız, üzüldüğümüz noktalar da oldu. E, devlet yetkililerinin de eleştirdiği zamanlar oldu beni. Ya, o, o, onu işte anlatmak çok zordu. Aslında en sahip çıkılacak kişilerden, kurumlardan birisi bizdik. E, şimdi şimdi anlaşılıyor birazcık daha bunun değeri. E, o engel olduğumuz işler, o eylemler, tepkilere engel olduğumuzu duyunca evet ya siz burada haklıymışsınız demeye başladılar.
Evet, şimdi şunu da sormak istiyorum. Komisyonda yaptığınız konuşmada gözlerini kaybeden bir gazimizden bahsettiniz.
Evet.
Ee, önce bu hikayeyi tekrar anlatmanızı rica edeceğim. Ardındansa şunu soracağım. Bu hikaye komisyonda yaptığınız konuşmada e, biraz daha böyle üstüne bir şeyler katarak söylediğiniz bir hikaye miydi? Yoksa gerçekten yaşandı mı? Bunun gibi yaşanan başka olaylar şahit olduğunuz var mı? Bunları soracağım size. Önce anlattığınız bu hikayeyi tekrar dinlemek istiyorum.
Hı hı. Şimdi e, şundan emin olabilirsiniz ki hepimiz inançlı insanlarız. E, Allah sevdiği kulunu bir an evvel en hızlı şekilde yanına alıyor. Sevdiği kulların bir kısmını da e, hizmet etsin ya da e, işte onunla birlikte yaşayarak e, maneviyatı daha güçlensin diye belki de e, bir yol çiziyor. Ben on sekiz yıldır bu camiaya hizmet ediyorum. Bir güç beni aldı buralara getirdi. Ben hayatımda hiçbir dernekçiliği bilmeyen, böyle bir cemiyet hayatını, cemiyetçiliği bilmeyen bir insandım. Ama çok şeyler öğrendim. Ve burada biz bu dernekte tamamen gönüllülük esasına göre çalışıyoruz. Bizim öyle bir maaş aldığımız bir yer değil burası. Allah rızası için bu şehit ailelerin, gazilerin işini düzene sokalım veya onların sorunlarını giderelim diye çalışıyoruz. Ee, biz yıllar önce bu derneğimizi Konya'da ilk kurduğumuz zaman, ben bu arada Konya'da derneğimizin on yıl şube başkanlığını yaptım. Ee, Gazi Ali bir hikaye değil. Gazi Ali yaşanmışlık. Ee, ve şehit evlerine bakıyorsunuz, şehit ailelerine bakıyorsunuz, gazilere bakıyorsunuz. Hepsi bir dram aslında. Çok büyük bir hikaye. Ee, biz Konya'da Ali ile ilk tanıştığımızda tabii hikayesini bilmiyorduk. Ee, sonrasında sürekli görüştükten sonra Ali'nin bir ayağı, elinin parmakları, sağ ayağı diz altı ve iki gözü O Diyarbakır kırsalında kaybetmişti. E Y P patlaması sonucunda. O yıllarda, doksanlı yılların başında gelen bir komutana görmek istiyorum ben deyince o komutan da kendisinden sonra gelen bir Mehmetçiğin gözünün nakledilmesi konusunda bir talimat veriyor. Ve Ali'ye kornea nakli yapılıyor. Kornea naklinden sonra Ali yedi yıl hiç görmedi. E, ve daha değişik, daha büyük hikayesi var. Ali nişanlıydı o dönem. Hem Ali'nin kendi ailesi hem eşinin ailesi artık bu evliliğin olmaması gerektiğiyle ilgili de e, söylemler olunca Ali'yi eşi kaçırıyor.
Çok enteresan.
Evet. Yani Ali'yi o e, duyguları, o aşkı, o sevgiyi yaşayan e, eşi nüfus cüzdanını alıyor, Ali'nin elinden tutuyor, götürüyor, nikah masasına oturtturuyor. Öyle düşünün. E, sonrasında tabii Allah bağışlasın, üç tane çocuğu var Ali'nin. Bu hikayeyi anlatmak için aramamıştım Ali'yi. Çünkü yıllardır bir dostluğum olduğu için o gün akşam, Cuma günü akşamı aradım ben hatta. Ee, geçtiğimiz hafta Cuma günü buradaki basın açıklamasından sonra aramıştım. Ne düşünüyorsun Ali diye. Çünkü e, hakikaten vatansever, e, devletine milletine bağlı bir Anadolu çocuğudur Ali. Ve asla e, doğru bildiğini de söyle söyler yani. Kesinlikle başka işlerde bir gözü de yok. Ali yedi yıl sonra gördükten sonra yüzde kırk beş oranında görüyor Ali'nin. Ve hala işte bu e, şey sürekli de azalıyor. Yani bu görme oranı e, daha da düşüyor. E, İnşallah tamamen kapanmaz diye biz de dua ediyoruz. Çünkü yaşadıkları zor Ali'nin. E, Ali'ye sordum. Dedim ki Ali, bu terörsüz Türkiye süreci hakkında ne düşünüyorsun? Yani e, senin de duygunu almak istiyorum dedim. Çok duygulandım, hatta ağladım yani onun konuşmasından sonra. Başkanım, ben bu vatan için, bu devlet için bir ayağımı, iki gözümü ve parmaklarımı feda ettim. Bugün benden isteseler ben canımı getiririm, bu ülke uğrunda gene feda ederim. Benim bir tane korkum var. Yıllardır benim gözümle görüyorsun diye öbür dünyada o şehidimiz bana sorarsa, sustun, neden sustun, korkuyor muydun, korktun mu diye sorarsa ben ne cevap vereceğim diye Bunu düşünüyorum. O, hakikaten çok duygusal cümlelerdi benim için de. Ee, zordu. Ali'ye bunu anlatmak çok çok daha zordu. Ee, bu hikayeyi de dün komisyonda anlatmamın sebebi dikkatleri dağılmasın. Ben burada e, yaptığım konuşma şehitlerin, gazilerin sesi olarak geldim. E, milletvekillerimize de bunun idrakine varmaları için böyle bir hikaye anlattım. Tekrar ilgiyi toplamış olduk aslında dün komisyonda da.
E, şunu söylemek istiyorum öncelikle. Sizin e, Ali Bey'i aramanız e, zaten sizin de ne kadar hassas yaklaştığınızı, kendisinin fikirlerini almanızı ne kadar önemsediğini gösteriyor. Bunun yanı sıra dediğiniz gibi şu da çok doğru. Her şehit ailesi, şehit yakını, her gazinin başka başka hikayeleri var. Ancak bundan da çok etkilendiğimizi bir kez daha söyleyelim. Ee, bunun, evet,
Bunun hikaye olmadığını Cuma günü İçişleri Bakanımız derneğimize gelecek. Ali'yi de buraya getireceğiz inşallah.
öyle mi?
Evet.
Biz de misafiriniz olmak isteriz o zaman.
İnşallah. Sağ olun. Seve seve.
Ee, bunun yanı sıra şunu da sormak istiyorum. Tabii e, şehit yakınları ve gazilerin e, şunu da dile getirdiğini gördük sizin aracılığınızla. Bir tanımı yok bunun e, ve özlük hakları ile ilgili de bazı eksiklikler var dediniz. Biraz açar mısınız?
Tabii milletin gönlünde, e, vatandaşımızın yüreğinde şehitliğin ve gaziliğin, o manevi kavramın çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. E, ki Bakara suresinin yüz elli dördüncü ayetinde de e, onlar için ölü demeyiniz, onlar diridirler fakat siz bilemezsiniz denilmekte. E, buraya da inşallah o e, ayet-i kerimeyi de e, yazıp asacağız. Bu kanunlarda böyle bir tanım olmayıp hatta S G K mevzuatında da vazife malulü ve malüllüğü sırasında hayatını kaybedenler olarak geçiyor. Harp ve vazife malulüyken hayatını kaybedenler diye geçince şehitlerimize e, ilk önce bunun düzeltilmesi gerektiğini söyledik. E, bu tanım yapıldıktan sonra en azından şehitliğin ve gaziliğin e, kavramının daha iyi anlaşılacağını. Biz iki bin on sekiz yılında bu derneğin ben genel başkanı olduğumdan beri e, bazı düzenlemeler yaptık şehit ailelerimiz ve gazilerimizle ilgili. Ama iki bin on üç yılından bugüne kadar böyle e, çok büyümüş, artmış şehit ailelerimizin ve gazilerimizin sorunları var. İşte e, kamuoyunda ya da vatandaşlar nezdinde bilinmeyen, daha farklı bilinen e, konular var. Hı. Öncelikle bir şehit anne ve babasının belki de çok yüksek maaşlar aldığını düşünebiliyorlardır, aylıklar aldığını. E, böyle bir şey söz konusu değil. Bir asgari ücretin yarısını alıyorlar. Bir asgari ücretin yarısını anne, bir diğer yarısını da baba alıyor. Bunların işte gazilerimizin ekonomik sorunlarının, özellikle Mehmetçik gazilerimizin, e, vazife malullerimizin, ordu vazife malullerimizin sıkıntıları, işte şehit çocuklarımızla ilgili düzenleme, iki bin on sekiz yılından beri bununla ilgili çok ciddi mesafeler kat ettik. E, işte yaklaşık bir buçuk yıldır da hem Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı hem Milli Savunma Bakanlığı e, ciddi çalışmalar yaptı. Şu anda Milli Savunma Komisyonu'nda bu kanun maddeleri e, düzenleniyor. Bunların bir an evvel kanunlaştırılmasını istedik. Ancak şu süreçte de bunun bir şehidin ve gazinin kanı üzerinden bir pazarlıkmış gibi bir e, algı oluşturulmaması için de çaba gösterelim dedik.
Algı.
E, veya işte bir tavizin örtüsü olarak e, sunulmamalı diye de e, bunu özellikle belirttik.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
E, şunu söylemek istiyorum. Bu vatanı için canından ve bir parçasından vazgeçenler en çok vatanseverlerdir. Yine e, biz bu süreçte dün bence çok önemli bir sözdü. Biz terörsüz Türkiye sürecini e, destekliyoruz. Sürecin takipçisiyiz. Bu işi öyle bir başaralım ki millet olarak. Ne sokaktaki oynayan çocuğun, ne dağda nöbet tutan Mehmetçiğin aklında, zihninde hiçbir soru işareti kalmadı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı Mustafa Işık yayın konuğumuzdu. Bizler için de aslında baktığımız zaman e, arkamızda şehitlerimizin fotoğrafları var. Gerçekten farklı bir ortamda da bir yayın gerçekleştirmiş olduk. Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili doğrudan, olayın doğrudan etkilenenlerinin ne düşündüğünü ve bu konuya nasıl baktıklarını da ekranlara getirmiş olduk.